Bir kıyıdan baktım dünyaya. Ellerimde tuz, avucumda sedef. Bir mavilik, bir açıklık. Özgürlük hasreti yüreğime vuruyor. Nerede, nerede insanlar? Dünyayı güzellik kurtaracak. Bir insanı sevmekle başlayacak her şey. O üzüntü birden gelir, yağmurlu havalarda. Yeniden kurarım dünyayı ben kederlerle. Kimseler aşık değil mi bu şehirde? Dünyayı güzellik kurtaracak. Bir insanı sevmekle başlayacak her şey. Hava martılar, ışıklı şehir. Sarhoş ediyor beni yosun kokusu. Hilesiz kucaklamak istiyorum dünyayı, şehri ve seni. Dünyayı güzellik kurtaracak. Bir insanı sevmekle başlayacak her şey.